Çıktığı günden beri, yani son 7 yıldır dünyanın en çok satan kitaplarından biri olan Atomik Alışkanlıklar kitabından çok da öyle bir yerlerde görüp duyamayacağınız kendi hayatımı değiştiren 10 ders çıkardım arkadaşlar. 10 çıkarım yaptım ve bunları, yani haftalarımı, aylarımı, yıllarımı verdiğim bu çıkarımları size bu videoda 10 dakikada paylaşacağım. Çayınız kahveniz hazırdır. Hadi gelin başlıyoruz öyleyse. Kimliğini değiştir, alışkanlığın peşinden gelir. Bu kavramdan iki video önce bahsetmiştim. Kanalın sıkı takipçilerine tanıdık gelecektir. Bir alışkanlığı kalıcı hale getirmenin en iyi yolu yapmak değil, olmaktır. Yani spor yapmalıyım demekle ben aktif yaşayan bir insanım demek farklı şeyler. İlki geçici bir hedefken ikincisi yani olmalıyım. Ben o kişi olmalıyım kalıcı yerleşmiş bir kavram. Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı JamesClear diyor ki davranışlar kimliklerin kanıtıdır. Her kitap okuduğunda beynine ben bir okuyucuyum sinyali gider. Bu da alışkanlığı içselleştirir. Gaza gelip okumak dıştan içe motivasyondur ve geçicidir. İçteki kimlik ise seni gerçekten dönüştürür. Kim olmak istediğine karar ver ve sonra o kişi gibi yaşamaya başla. Küçük kazançlar, bileşik faiz mucizesi. Her gün %1 büyümek kulağa çok küçük geliyor ama matematikteki bileşik faiz gibi gelişmek de, insanın kendini yetiştirmesi de bu şekilde çok büyük bir patlama potansiyeline sahip aslında. JamesClear bu konuyu şöyle özetliyor. Eğer bir insan her gün sadece, sadece, sadece %1 kendini geliştirirse yıl sonunda 37 kat daha iyi versiyonuna ulaşmış olur. Evet, küçük adımlar bazen sıkıcı olabiliyor, sıkıcı gelebiliyor, insanın eli ayağı gitmeyebiliyor ama lütfen unutma, şampiyonlar küçük şeyleri sıklıkla yapanlardan oluşur. Yani öyle dağlara, tepelere değil, küçük küçük adımlarınıza odaklanın. Her gün yaptığın minik minik iyileştirmeler gelecekteki seni oluşturacak. Ortam karardan daha güçlüdür. İrade zayıf bir askerdir. Ortamsa bir generaldir. Cipslerle, böreklerle, ekmeklerle dolu bir odanın içinde diyet yapmaya çalışmak irade değil, deliliktir. Dolayısıyla James Clear'in buradaki tavsiyesi çok basit. Ortamını alışkanlıklarına göre tasarla. Yani kitap okumak istiyorsan başucuna kitabını koy, telefonunu değil. Spor yapmak istiyorsan kıyafetlerini akşamdan hazırla. Beynin en kısa ve en kolay yola meyillidir. Ortam değiştirdiğinde karar almana bile gerek kalmaz. Dolayısıyla iradem yok bahanesini lütfen rafa kaldırın. Savaşı kazanmak için önce ortamınızı o savaşa göre hazırlayın. Alışkanlık bir zincirdir. Kırılmazsa büyür. Alışkanlık tekrarlarla güçlenen bir bağdır arkadaşlar. Kural aslında çok basit. Zinciri kırma. Yani başladığın alışkanlığı zincirini kırmadan devam ettir. Zincir ne kadar uzun olursa alışkanlık o kadar çok ilk maddede bahsettiğimiz gibi bir kimliğe dönüşmeye başlar. Hani bazen diyoruz ya, ya bir gaza geliyorum, bir motive oluyorum, sonra kaybolup gidiyor. Bunun sebebi İnsan motivasyonla değil, momentumla ilerleyebilir. Yani birkaç kez yaptığın hamleler değil, zincirin senin geleceğini, kaderini belirler. Ödül verilmeyen alışkanlık solmaya mahkumdur. İnsan beyninin en temel dürtüsü ödüldür. Bir davranış sonrası beyin dopamin salgılar ve o davranış tekrar etmek ister. Ama çoğu faydalı alışkanlık geç ödüldür. Spor, meditasyon, sağlıklı yemek gibi. Bu yüzden JamesClear kitabında şunu öneriyor. Örneğin spor mu yaptın? Kendine en sevdiğin smoothie'yi ısmarla. Okuyasın yokken kitap mı okudun? O halde sevdiğin bir kısa filmi izle kendine baş başa. Özellikle zor durumlarda hemen gelen haz, beynin birazdan ödül alacağım hissi, ona attığınız olta zinciri kırmamanıza ve o alışkanlığı devam ettirmenize yardımcı olur. Unutma, beyin geçmişte yapamadıklarına değil aslında anlık hazlara bağlıdır. Zorlandığınız durumlarda eğer ödül yoksa kalıcılık da olmaz. Sistem kur, hedefe tapma. Belki de son 10 yılımda en çok üstüne durduğum konulardan birisini de bu maddede topladım. Hedef kısa vadede bizi gaza getiriyor. Gerçekten güzel bir kalkış gücü veriyor. Ama bizi yolculukta tutan şey bence sistem. Hedef değil. Yani motivasyonu zaten geçiyorum. Hedef bile değil. Sisteme ihtiyacımız var. Örneğin kilo vermek bir hedeftir. Ama her sabah yürüyüş yapmak bir sistemdir. Hedefin yoksa evet yoldan sapabilirsin ama sadece hedefin varsa o yolda yürüyemezsin. O yol seni tüketir. JamesClear kitapta şöyle diyor hatta, kazananlar ve kaybedenler aslında aynı hedefe, bu çok önemli ya, dinleyin şurayı lütfen dikkatli. Kazananlar ve kaybedenler aslında aynı hedefe sahipti. Onları farklı yapan şey sistemleriydi. Yani seni hayaline götürecek şey sistemdir. Kuracağın, hayatına kuracağın sistem. O makine düzenidir. Hedef pusuladır. Gemiyi gideceği yere vardıracak şey, o hedefe ulaştıracak şey rotasıdır. 7. Görünmeyen büyümeye güven. Bunu duymuşsunuzdur sosyal medyada. Gerçek arkadaşlar, bir efsane değil. Bambu ağacı ekildiği ilk 5 yıl hiç büyümez. Sadece toprak altında kök salar ama 5 yıldan sonra bir haftada metrelerce büyümeye başlar. Alışkanlıklar da aynı böyle. Başta görünmez gibidirler. Sabır ister ama ısrarla tekrar edilen alışkanlıklar, sistematiğe dönüştürülmüş alışkanlıklar insanı içten içe büyütür, kimliğini değiştirmeye başlar. Ve bir gün gelir, içeriği göstermeyen, içeriğin gözükmesine engel olan o cam kırılır ve değişimin, yeni kimliğin ortaya çıkmaya başlar. Ve çoğu insan bu görünmeyen gelişim evresinde pes eder. Yani bambu ağacını eken insanların %99'u 3 yıl 4 yıl bekledikten sonra ya bir şey olmuyor deyip söküp atarlar onu. Lütfen unutmayın, en büyük patlamalar sessiz toprağın altında gerçekleşir. Geliştiremezsin. Beyin ilerlemeyi sever ama görmediği şeyi de anlamaz. Dolayısıyla alışkanlıkları takip etmek, yazmak, çizmek, not almak, eğriler, grafikler bunlar önemli. Yani günde kaç sayfa kitap okudun? Kaç gündür şekersiz besleniyorsun? Ekmeğe kaç gündür ara verdin? Her hafta kaç kiloyu yağdan kasa çeviriyorsun? Dopamin sadece sonuçtan değil, yani o hedefe vardığımız anda tam orada değil, sürecin fark edilmesinden de gelir. JamesClear kitapta şöyle diyor hatta, takip etmek bir motivasyon taktiği değil, bir farkındalık aracıdır. Takip et, not al, çiz. Çünkü neye odakladıysan gözünü orası büyümeye başlar. Gelişim odaklandığın yerde oluşmaya başlar. Çoğumuz başarısız olduğumuzda ben yetersizim triplerine giriyoruz arkadaşlar. Oysa ki bu karakterimizle ilgili bir şey olmayabiliyor bazen. Sadece sistem yanlış olabiliyor. Yani oluşturduğumuz sistem başarısız oluyor. Biz değiliz. Yani diyete başladınız ama yapamadınız, başarısız oldunuz. Siz başarısız olmadınız. O diyet yönteminiz, oradaki çizelgeler, yöntemler, maddeler, seçtiğiniz yemek, gıda, taktikler yanlıştı. Yani sistemle ilgili bir problem vardı orada. JamesClear bu durumu şöyle açıklıyor. Kötü sistem iyi niyeti yener. Suçlama, analiz et. Her başarısızlık aslında sistemdeki bir açıktır. Onu bul, düzelt, tekrar dene. Suçu karakterine yüklemek yerine planına bak. Dolayısıyla bir başarısızlıkta, bir sendelemede bir şeyleri suçlayıp durma. Sadece önüne al ve analiz et. Neden burada takıldım? Neden bunu yapamadım? Her başarısızlık senin karakterinle ilgili problemleri değil, kurduğun sistemdeki hataları gösterir aslında. Onu bul, düzelt, tekrar dene. Yani suçu karakterine yüklemek yerine dön bir planına bak. Bu mottoluk bir söz olabilir. Çünkü sistem mükemmelse senin mükemmel olmana gerek kalmaz. Asla üst üste kaçırma. 2 gün kuralı. 2 gün kuralıyla ilgili size bir video yapmıştım arkadaşlar. Yıllar önce, 4-5 sene oldu belki. Bir gün sporu kaçırdın mı? Sorun değil. Ama ikinci gün bunu yapmamaya çalış. Yani 2 gün kuralı bunu anlatıyor. 2 gün üst üste bir şeyi kaçırma. Ya insanız, hayat, koşturma falan bir şeyleri aksatabiliyoruz. Yani sisteme sadık kalmana yardımcı olacak müthiş bir kural bu. Yani mükemmel olmak zorunda değilsin. Ama istikrarını bozma. Çünkü bir şeyi üst üste ikinci gün kaçırdığında o eski kimliğine geri dönme ihtimalin artar. Şöyle diyor hatta, bir kez kaçırmak kazadır. Ama iki kez üst üste kaçırmak artık bir alışkanlığa dönüşmüştür. Bu yüzden ne olursa olsun ikinci gün kaçırma. Kendine kızma, hemen rotanı değiştir. Şu da mottoluk bir söz, belki not almanız gereken bir söz. Yani tam söz değil de yani fikir. Sürdürülebilirlik düşmemeyi başarmak değil, düştüğünde kalkmayı başarmakla mümkün olabilir. Hayat büyük kararlarla değil, küçük tekrarlarla değişir arkadaşlar. Yani hayatın şifresi bir gün değil, her gündür. Bugün seçtiğin bir davranış Onu devam ettirirsen eğer gelecekteki kimliğini, karakterini, seni hayal ettiğin ve aslında hak ettiğin o hayatı, o kimliği, karakteri oluşturacak. Evet, beğeni yorum yapanlar arasından 10 kişiye de Atomik Alışkanlıklar kitabını hediye edelim arkadaşlar. Herhalde bu kanalda en çok önerdiğim kitaplardan biridir. Araştırmalarımda da video hazırlarken de kaynak olarak en çok kullandığım kitaplardan birisi açıkçası. Hatta bu elimdeki hediye de gitti hepsi. Yani 3. 4. kitap olabilir. Canınız sıkıldıkça da %1 kuralını kanalımızda uygulayabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Başarı farkındalık listelerini kaydedin. Canınız sıkıldıkça bakarsınız, izlemediğiniz videolardan faydalanmaya devam edebilirsiniz. Çünkü bazen ben bu videoya günlerimi, haftalarımı veriyorum arkadaşlar. Ve burada sıkıştırılmış olarak siz 10 dakikada izliyorsunuz. Daha iyi versiyonunuza ulaşmanız için size yardımcı olmaya çalışıyorum. Abone olursanız, buralarda olursanız kendinize aslında güzel bir iyilik yapmış olursunuz. Birkaç gün sonra, aslında sanırım bir 2-3 gün sonra yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.